İnternette kullandığın şifreler ne kadar güçlü? Nasıl güçlü şifre oluşturabilirim bugünkü konumuz. Bir şifre oluştururken dikkat edeceğimiz ilk kural en az sekiz tane karakter kullanmak olsun. üç, dört, beş değil bakın, sekiz tane karakter. Bu birinci kural. Şifrelerimiz ne kadar güçlü olursa kırılması, ele geçirilmesi o kadar zor olacaktır. Bunun birinci kuralı sekiz tane karakter kullanmak. Tabii bu karakterlerin içinde harfler, rakamlar, semboller bir arada olacak. Ee, basit bir kelimenin içerisindeki harf ve rakamları değiştirerek kullanabilirsiniz. Yerine benzer bir sembol kullanarak onu e, kendi içinde bir şifreleme, kodlama oluşturmuş olursunuz. Örneğin B yerine sekiz, I, I, L yerine bir, S yerine beş, O yerine sıfır, işte G yerine dokuz gibi rakamlar yazarak o şifreyi güçlü hale getirebilirsiniz. Şifrenizde mutlaka sayı, büyük küçük harf ve bir sembol ekleyin. Şimdi bir şifre oluştururken bakın mesela örnek vermiş burada. Bilgisayar yerine sekiz, bir, L, G, bir, S, et, Y, et, R. Gördünüz mü şifreyi? Aslında orada bilgisayar yazıyor. Benim kafamdaki, e, aklımda tutabileceğim kısmı bilgisayar ama B yerine sekiz, I yerine bir, e, L büyük, G büyük, yine I yerine bir, S, A yerine et işareti koyarak şifreyi ne yapmış? Daha güçlü hale getirmiş. Bilgisayar yazsaydı eğer şifre sadece tahmin edilmesi kolay, çözülmesi kolay bir şifre olacaktı. Şifre belirlerken önce unutmayacağınız bir cümle oluşturun. Örneğin sevdiğiniz bir şarkıda geçen ya da bulduğunuz yeni bir cümleyi bu şu şekilde kullanabilirsiniz. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Bakın bu bize ne, e, ne sağlayacak? Şifremizi unutmamamızı sağlayacak. Siz de kendinize özel bir cümleyi kodlayarak şifre haline getirebilirsiniz. Bakın altta bugün bayram. Bugün bayram kelimesi, e, cümlesini, iki kelimesini ne yapmış? Şifrelemiş. B yerine U yazmış. Bugün nokta bayram ve ünlem koymuş sonuna. Gayet güçlü, kırılması zor bir şifre. Yine aynı şekilde A yerine et işareti, B yerine de sekiz kullanmış. Evet, devam ediyorum. Belirli bir güvenli parola bulun. Farklı siteler ya da e-posta adresleriniz için kullandığınız siteye özel olarak ek sembol, harf ya da sayı ekleyebilirsiniz. Örneğin e, şifreniz parola bir, e-posta şifreniz parola bir mail et şeklinde olabilir. Sosyal medyada kullanacağınız şifrede parola bir Twitter gibi olabilir. Yani o sayfaya özel şifreniz olmuş olur böylece. Sözlükten alınan bir sözcük kullanmayın. Hiçbir özel kimlik bilgisi kullanmıyorsunuz. Bunlar ne özel kimlik bilgileri? Ad, soyad, işte yaşınız, doğum tarihiniz, okul numaranız vesaire. Bunun gibi size özel bilgileri kullanmayın. Çünkü bunlar tahmin edilmesi kolay e, şifreler olacaktır. Ya da kolayca tahmin edilebilecek bir parola kullanmayın. Örneğin okulun adı, tuttuğun takım, evcil hayvanın adı, annenin adı, babanın adı, bunun gibi tahmini kolay kelimelerden uzak duracağız. Güvenli şifre bu şekilde oluşturulur. Güvenli şifre oluşturduktan sonra da bazı kurallar var bununla ilgili. Parolamızı düzenli olarak en az altı ayda bir değiştirmemiz gerekiyor. Parolamızı güncellersek bu bizim açımızdan iyi olacaktır. Parolamızın çalınmasını, e, kullanılmasını, sayfalarımızın başkaları tarafından ele geçirilmesini engellemiş olacağız. Arkadaş listenizi ve bilgisayarınızı mutlaka koruyun. Herkesi arkadaş listenize dahil etmeyin. Tanımadığınız insanları listelerinize eklemeyin. Bilgisayarınızda da mutlaka güvenlikle ilgili bir yazılım kullanın. Başkasının bilgisayarında, okulda veya internet kafede kullandığınız bilgisayarlarda beni hatırla seçeneğini asla kullanmayın. Bir sayfaya girdiğinizde, bir şifreyle girilen bir yere girdiğinizde web tarayıcısı hemen size bir uyarı verir. Şifre hatırlansın mı? Bir sonraki girişte şifreyi yazmadan girebilmeniz için. Eğer buna evet derseniz, sizden sonra gelen kullanıcı sayfayı direkt açtığında sizin hesabınıza girmiş olur. Bu da bizim güvenliğimiz açısından önemli. Ne yapacağız? Şifrede beni hatırla seçeneği yerine asla seçeneğini seçeceğiz.
Ve kullandığımız sayfadan e, giriş yaptığımız, şifreyle giriş yaptığımız sayfadan çıkarken direkt çarpıya basıp kapatmak yerine önce oturumu kapat seçeneğiyle oturumumuzu kapatıp kendi e, alanımızdan çıkmamız gerekiyor. Mesela bir e-posta sayfası açtıysak kendi ismimizin üzerine tıklayıp oturumu kapat diyerek o sayfayı kapatmamız gerekiyor. Şifremizin başkası tarafından kullanıldığını düşünüyorsak eğer, güvenli doğrulama yolları ile şifremizi sıfırlamamız gerekiyor. Şimdi burada örnek bir profil var. Bakın, Neslihan, Neslihan Bilgili ailesinin bilgilerini vermiş. Onunla ilgili özel bilgileri vermiş. Şimdi burada Neslihan'ın oluşturabileceği zayıf ve güçlü parolalar görüyorsunuz. Parola olarak mesela soyadı kullanmak bilgili. Çok zayıf bir şifredir. Çok kolay tahmin edilir. A Z sıfır üç sıfır dört kullanmış. Doğum tarihini kullanmış. Bakın. A Z. Ee, babanın ve annenin isimlerinin ilk harfi, ay gün olarak doğum tarihini kullanmış. Çok zayıf bir şifre değil, orta derecede bir şifre ama daha da güçlü olabilir. İstanbul ev adresi çok zayıf bir şifre olur. Harry sıfır üç sıfır dört en sevdiği kitabın bir bölümü, ay, gün olarak doğum tarihini kullanması olabilir. Ne Sinem iki, adının ilk iki harfi, kardeşinin adı ve kardeş sayısı gibi bir şifre oluşturmuş olabilir. Ee, sıfır üç sıfır dört bin dokuz yüz doksan doğum tarihi çok zayıf bir şifre. Kolay tahmin edilir, kolay çözülür. Ee, K I S H doksan. Bakın burada bizim biraz önce anlattığımız kodlamayı yapmış. Sahilde kitap okumak ve doğum yılını birleştirerek güçlü bir şifre oluşturmuş. N bir H K N Love ünlem. Bakın şöyle anlaşılınca mantıklı bir şeye benzemiyor değil mi? Yani çok e, ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Ama aslında Neslihan kardeşi Hakan'ı çok seviyor'un kodlanmış hali. Neslihan kardeşi Hakan'ı çok seviyor. Şifreyi unutmaz. Bunu ne yapmış? Kodlayarak güçlü bir şifre oluşturmuş. Şimdi bu noktada sizden istediğim kendiniz için en güvenli şifreyi oluşturun ve parolanızı kimseyle paylaşmayın. Biz e-posta hesabı açarken oraya bu şifreyi yazacağız, tamam mı? Herkes güçlü bir şifre oluştursun bu kodlamalara dikkat ederek.